Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yepyeni çekimler sırasında özel görüntülerle geldim arkadaşlar. Seher ve Yaman'ın muhteşem romantik görüntülerinden, romantik paylaşımlarından hazırladığımız yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun çekimler sırasında paylaştıkları birbirinden özel görüntüleri, birbirinden özel paylaşımları izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.